Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Aristoteles'in felsefi görüşünü inceleyeceğiz. Ama ilk olarak biyografisinden şöyle kısaca önemli noktaları paylaşalım sizlerle. İlk olarak arkadaşlar milattan önce üç yüz seksen dört yılında bir Yunan kolonisi olan Stragira'da Phaestis ve Nikomakus adlı bir anne babanın çocuğu olarak doğmuştur. Milattan önce üç yüz altmış yedi yılında Atina'daki akademiye Platon ile çalışmak üzerine gönderilmiştir. Milattan önce üç yüz kırk sekiz yılında Platon'un üzer-, ölümü üzerine bir seyahate çıkmıştır ve bu dönemde arkadaşlarından birinin kızı Fitias ile tanışır ve onunla evlenmiştir. Milattan önce üç yüz kırk üç ve kırk arasında Büyük İskender'e ders vermek için Makedonya'ya taşınmıştır. Milattan önce üç yüz otuz beş yılında Atina'da kendi okulu olan Lyceum'u kurmuştur. Milattan önce üç yüz yirmi üç yılında Atina İskender'le olan bağlantıları nedeniyle ona sırt çevirdiğinde kaçmıştır ve milattan önce üç yüz yirmi iki yılında altmış üç yaşında bir sindirim rahatsızlığından vefat etmiştir arkadaşlar. Peki Aristoteles kimdir sorusuna baktığımızda tüm zamanların en büyük filozofları arasındadır. Aristoteles antik Yunan felsefesinde mantığa, eleştiriye, retoriğe, fiziğe, biyolojiye, psikolojiye, matematiğe, metafiziğe, ahlaka ve politikaya önemli katkılarda bulunan önemli bir figür olarak karşımıza çıkmıştır. yirmi yıl boyunca Platon'un öğrencisi olmuştur ama Platon'un idealar alemi teorisini reddetmesiyle ünlüdür. Çünkü Platon'da biliyorsunuz iki tane evren tasarısı vardı. Aristoteles'te tek bir evren tasarısı var. Aristoteles bir tabiat bilgini olduğu için varlıkları olduğu gibi gerçeklikteki görünüş ve şekilleri nasıl ise öylece kavramak ister. Platon için ideal şekillerin nasıl olduğu önemlidir. Mantığın babası olarak bilinen Aristoteles, akıl yürütme için resmi bir sistem geliştiren ilk kişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Platon tümel kavramların gerçekliklerini ileri sürerken Aristoteles ise bunların gerçekliğini kabul etmez. Aristoteles'e göre reel olan varlıklar elimizde tuttuğumuz ve gözümüzle gördüğümüz varlıklardır. E, bilimin görevi tek tek varlıkları gözlemesinden kalkarak onları sınıflara ayırmak ve bu sınıflardan kalkarak sistemlere yükseltmektir. Bu düşüncesiyle Aristoteles antik Yunan dünyasında sistematik düşünceyi ortaya koyan ilk düşünürdür arkadaşlar. E, Aristoteles varlık görüşünde arkadaşlar idealar kuramına karşı çıkıyor. E, Aristoteles'e göre idealar ayrı bir evren değildir. İdealar temel gerçeklikler değil, soyutlamalardır. Ve Aristo'ya göre aslında nesneler bireysel olarak gerçeklikleri e, içlerinde taşıyorlar arkadaşlar. Asıl gerçeklikler akıl ile kavranan idealar maddeye içkin olarak bulunuyor.
E, duyularla algılanabilen her şey form kazanmış bir maddedir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Madde daha çok e, somut yönüyken varlığın, form ise varlığı varlık yapan özdür arkadaşlar. İdealar varlıkların içinde bulunan özler yani formlar olduğundan dolayı e, Aristoteles varlığı iki tözden oluşuyor diyebiliriz, madde ve form olarak. Madde varlığın fiziksel yönü, form ise varlığa şeklini veren, varlığı varlık yapan kısımdır. Duyularla algılanmış her şey form kazanmış bir maddedir diyebiliriz arkadaşlar. Aristoteles gerçek varlığı oluşturan dört tane nedenden bahsediyor arkadaşlar. Bir, maddi neden, varlığın e, hangi maddeden meydana geldiği. İki, formal neden, varlığın rengi, şekli, biçimi, ebatları vesaire. Fail neden, hareket ettirici neden, maddenin biçim kazanmasını sağlayan nedendir. Örnek veriyorum, bir mermerin e, heykele dönüşmesini sağlayan sanatçı diyebiliriz. Ereksel neden ise o maddenin ya da varlığın biçim kazanmasındaki amacını gösteren, yani neden bu varlık varoluşa sahip, buna ereksel neden adını veriyoruz arkadaşlar. Bilgi görüşüne baktığımızda ise Aristoteles de Sokrates ve Platon gibi rasyonalist bir filozoftur. Bilgiyi elde etmede tek etkenin akıl olduğunu savunur. Bilgi insanın maddeleri algıladıktan sonra akıl yoluyla tanımlanmasıyla meydana geliyor ve Aristoteles tümden gelim, yani bütünden parça şeklinde bir akıl yürütme yöntemini benimsiyor arkadaşlar. Yine Sokrates ve Platon'da olduğu gibi Aristoteles de doğuştan getirdiğimiz a priori bilgilerin varlığına inanıyor diyebiliriz. Peki ahlak görüşüne baktığımızda ise Aristoteles'in erdemli bir yaşamın amacı mutlu olmak. İnsanın özü akıldır ve akıl insanın hem düşünmesini hem de ahlaki davranışlarda bulunmasını sağlıyor diyebiliriz. İnsan aklını kullanarak mutluluğa ulaşmak için aşırılıklardan kaçarak orta yolu bulmalı, ölçülü olmalıdır. Erdem ölçülü olmak ile mümkündür. Ölçülü olmak akıl yoluyla iki aşırı ucun ortasında yer alanı tercih etmektir. Örnek veriyorum, ne çok cimri ne çok savurgan. Her zaman ölçüde ve dengede davranmalıyız. Buna ise altın orta adını veriyor Aristoteles arkadaşlar, ki Aristo'ya göre insan iyi ve kötüyü seçmede tamamen özgürdür. Özgür aklı ve iradesiyle erdemlerini seçmelidir diyor. Burada erdemleri Aristoteles düşünce ve karakter olarak ikiye ayırıyor. Düşünce eğitimle, karakter ise alışkanlıklarla kazanılıyor. Aristoteles'e göre kıymetli arkadaşlar. Siyaset anlayışına baktığımızda ise Aristoteles'in Devleti doğal bir kurum olarak görüyor. Devletin amacının insanların ahlaki olgunluğunu sağlamak olduğunu öne sürüyor ve insanın toplumsal yönü yüzünden de devlete ihtiyacı olduğunu belirtiyor Aristoteles. Devletin amacı insanların ahlaki olarak gelişmesini ve olgunlaşmasını sağlamaktır. Neden? Çünkü insanın özünde her zaman iyiye bir yöneliş söz konusudur arkadaşlar. Son olarak sanat görüşüne baktığımızda ise Platon gibi iki farklı evren inancı olmayıp tek bir evren inancı olduğu için Aristoteles'in burada bu da aslında sanat görüşüne de yansıyor kıymetli arkadaşlar. Aristoteles'e göre sanat kötü ve değersiz bir iş değildir. Aksine sanat insanın ruhunu ve bedenini arındırır. Bu sebeple de aslında evet yine de doğanın bir taklididir ama kötü ve değersiz bir iş olmaktan ziyade daha çok insanın ruhunu ve bedenini arındıran katarsis anlamında sanat görüşünü ortaya koyuyor. Sanata verilen değer onun sanata gördüğü ölçülülükle benimsiyor. Aslında ahlak anlayışında gördüğümüz olan ölçülülük kavramını biz sanat anlayışında da görüyoruz Aristoteles'in. Ve sanatçı sanat eserini ortaya koyarken mükemmeli bulmaya çalışmalı ve bu da ancak altın orta ile mümkündür diyor Aristoteles.